Sayın velilerimiz merhabalar. Şimdi size K12 üzerinden öğretmenlerimiz canlı yayın linkini gönderdiğinde sizlerin nasıl sisteme giriş yapacağınızı size göstermek istiyorum. Şimdi K12'yi açtığınız zaman bu bir öğrenci profilidir. K12'yi açtığınız zaman sistem bu şekilde size görülmektedir. Buradan mesajlar bölümü var. Mesajlar bölümünü tıkladığınız zaman orta alanda size mesajlar gelmiş olur. Bakınız mesela şuradaki mesajlara baktığım zaman Burcu Güven, matematik öğretmeni, tekrar matematik linki. Burada link ifadesi diye geçer. Hangi ders içinse. Daha sonra bu linke tıkladığınız zaman bakın gördüğünüz gibi burada Teams'e size yönlendirecek, Burcu Hoca'nın bağlantısıyla direkt iletişim kurduracak ya da ilgili öğretmenin sistemiyle iletişim kurduracak link vardır. Bu link size öğretmenler tarafından atanır. Ve sisteme bastığınız zaman bakın şu anda Microsoft uygulamasının da sizin bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Şu an ben Microsoft Teams adlı uygulamayı aç diye bastığım andan itibaren ilgili öğretmenin sistemine öğrenci düşmektedir. Olay budur sayın velilerimiz.